Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Efe ve Cemre ile bir akşam çekiyoruz. Burada Efe ve Cemre video çekmeye çalışıyorlar. Ne alakaysa. Cemre ile poz. Hala video çekmeye çalışıyorlar. Efe dans ediyor burada. Ne alaka? Üü. Neyse. <laughs> Efe ile burada iskeleye çıkıyoruz. Ne alakaysa işte böyle. Ee, burada deli Efe şeyler yapıyor. İnşallah bir şey yapmıyor. Fit check yapıyorum burada. <laughs> Terliği çorapla giymem şaka mı? Burada Efe bazı e, Cemre'nin arkadaşlarına selam yolluyor. Paşamıza da yolluyor. Allah rahmet eylesin. Eyvallah. <laughs> Neyse. Burada Cemre ile Efe bir şeyler yapıyor. Ne olduğunu unuttum valla. Ee, e, ben şeyi şarkı açtım diye. Burada e, videoyu tekrardan çekiyorlar. Ne alaka?
Sıradan şeylerde konuşalım. İş mi yani birbirimizi yemek?